Nevşehir'de kimliği belirsiz bir kişi park halindeki otomobilin üzerine benzin dökerek yaktı. O anlar güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Edinilen bilgilere göre olay Nevşehir merkez üç yüz elli Evler Mahallesi'nde meydana geldi. Kimliği belirsiz bir kişi B İ'ye ait otomobilin üzerine benzin döküp ateşe verdi. Mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri tarafından kundaklanan otomobil söndürülürken otomobili kullanılamaz hale geldi. Polis ekipleri de inceleme yaptı.